Lan şuraya gel.
Oğlum niye ses yok ya?
You're clear to engage all targets.
İyi.
Ya bunun tepesine nereden çıkılıyor lan ha?
Benzin istasyonu şey çıktı. Bu çıktı.
Lan ne yapacaksın? Benzin istasyonundan iyi şeyler çıkıyor ya.
Benzin istasyonu iyi ya.
Ben bu arka tarafta mı tutuyorum? Ulan ne güzel lan.
Our U A V is orbiting the area.
Mehmet abi açmış.
Kimse yok etrafta.
Temizken.
Helikopter alayım mı? Ha?
Şu anda ihtiyacımız yok ki ya. Var mı?
Ne bileyim ses mi olmasın diyorum.
Yok, etrafta kimse yok ki.
Ya şu kasaları açınca parayı kendisi alsa ya, bizi uğraştırmasa.
Ya aynen ya, ben de çok uyuz oluyorum.
Be- be- bekliyorsun beni mal gibi parayı almasını bekliyorum ya. Bu ne? Oo, bunu alayım. Ya aha. Mal ne yapıyorsun ya? Burada bir tane daha var. Mehmet abi ödüm bokuma karıştı.
Stronghold located. Targets are marked on your tac map.
Strong açıldı. Dikkat edin de.
Bakayım ne yapacaksın diye şey yaptım da.
Ya yemin ediyorum dibimde böyle. Daha demin kim?
Üstünden atladım ya bir de.
Diyeydin korktum ye yavrum diyeydin. Onu almaya geleceğim.
U A V var.
Bu ses neydi?
Requesting recon flyover.
Patlat.
Copy. U A V is on station. Recon online.
üç armor var burada. Çok para oldu üstümüzde.
Your team is in the safe zone.
Etrafta kimse var mı? Var. Şurada varlar.
Bende bir tane daha U A V var ha.
Bende ne var?
Enemy squad is tracking your position.
Ha bak dedim ki şeyi alacaklar. Alsınlar dedim. Aldılar.
Şu an bize gelecekler
Bir kişi var gördüm.
U A V is bingo fuel.
abi.
R T B at
Aynen öyle.
Oğlum adam.
this time.
Nerede?
Şurada.
Gidelim ya.
Bir kişi değil mi o?
Öyle görünüyordu yani. Yalnız çok karşıda kalıyor piç.
Requesting recon.
Friendly U A V on station.
Hala bir kişi. Buraya kaçmış.
Moving here.
Binada. O bize gelmezse biz ona gideriz kardeş.
O da bunun farkındadır.
Deriz. Adam şu an arabaların kenarda bu.
Aşağıda. Nerede?
Yerde yatıyordu sığır.
Ha, hala yerde ya.
Got the sniper.
Ben de arkadan basayım dedim.
üç vest var. Biri de sniper'la sıkıyor.
Parası. Armor box alma varmış. Almaya gerek var mı? Yok.
Karşıdan biri mi sıkıyor?
Yok. Karşıdan biri sıkıyor olamaz çünkü bir şey söyleyeyim mi?
Bendeki ne iş? Bendeki de armor box'mış.
Senin şey değilmiş ha. Bounty açan bu değilmiş.
Evet.
Şu benzin istasyonunu bir kontrol edelim mi gene?
Varsa açsana U A V'ni Emre.
Requesting recon flyover.
Copy that. U A V online and orbiting the A O.
Taraktalar.
Moving.
Tarağa mı gelmişler? Ha, buraya gelmişler.
Moving here.
Burada da var.
Ha, bir karşıdan bize bakacaklar. Belki de bize gel.
Sniper'ınızı al- aldınız değil mi sniper'ı?
Yok da R P K var.
Bende sniper yok. Abi adamlar geldiler, dibimizdeler.
Moving.
Buraya gelin bana doğru.
Ha, çattan bir bakayım mı?
U A V is bingo fuel.
Bak.
R T B at this time.
<clears throat> Aa bunlar kasayı aldılar abi. Bunlar görev yapıyorlar.
Moving here.
Bunlar kasa aldılar buradan şimdi. Sığırlar kasa görevi yapıyor.
Evet abi nerede?
Şey yapsaydık keşke ya. Bir market bulalım da.
Tarağa geri mi dönsek markete?
Gidebiliriz.
Önce Tarağa geri dönelim ya markete.
Ya o veya bir şekilde bunlarla çatışacağız. Bu lavuğun sniper'ı vardı. Ne yaptı bu sniper'ı? Ha, duruyor bunda. Ben şunu bıraktım. Güzel bir silah bu arada.
Bende var ya silah. Ben çimlere şey
Fennec'te R P K var ya. Oğlum oradan niye gidiyorsun? Aha.
Benzin istasyonu etiketini kaldırsana Emre. Şey.
ya ben kaldırdım.
Loot here.
Marketi işaretledim.
Burada adamlar ha, dikkat et.
Adamlar buradan geçtiler öbür tarafa ya.
Emin misin?
Evet. Tabii başkaları olmayacak anlamına gelmiyor tabii ki de.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Mehmet abi sniper var, Victus.
Sniper rifle here.
Victus mu?
Ne bu? Bakmadım da.
Evet.
Markete gidip U A V almaya çalışacağım.
Bakayım bu R P K benimkinden daha iyi olabilir mi? Aynıymış.
You're safe. You lost the enemy trackers.
Gaz maskesi almayı unutmayın.
L-
U A V almayı unutmayalım.
Loot'umuzu çekebiliriz isterseniz.
Bende gaz maskesi falan var ya.
otuz bin var mı ki? yirmi otuz bin aynen.
otuz iki bin değil ya. sekiz bin kişi başı. yirmi dört bin.
Normalde tek bir dolar çekelim diye dedim ben de.
Ya, evet.
Çekiyoruz mu?
Friendly loadout drop on the way.
Onu yapalım diye dedim. At Emre Emre. Aa geliyor.
Loadout drop geliyor.
Boş ver.
Gel, hiç gerek yok. Hem de dibimize geliyor.
Moving.
Parayı versene Emre. Ben de U A V falan alayım.
U A V yok burada.
Al.
Ha, varmış. Aldım ben.
Al parayı alın.
Hı. Tamam canım, ben de alayım.
Bas basayım mı?
Bence basma şu anda.
Bence alalım, yanımıza dursun. Loadout'u
Emre, Emre şu prizini al.
Located an airstrike.
neyi?
Prizini al, prizini.
You've got gas moving in.
Oğlum hani lan nerede? Prizin yok.
Oğlum, oğlum şuraya koydum ya prizin yeri.
Friendly U A V online.
Aha. Bizim loadout dibimize
Ee, en yakın adam şurada abi. Bilerek bastım. Loadout düştü ya.
loadout kayıplara karıştı ama. Niye
Ananı sikeyim. Nereye gitti o?
Your team made it to the safe zone.
kayboldu ki?
Nereye gitti o?
Şurada bir tane sarmaşık var.
Moving here.
Şurada.
Çok yakındaydı abi.
Şu dibimizde vardı bir tane ya.
Ay amına koyayım. U A V açtığım için mi gitti acaba?
Ne bileyim abi.
Loadout'lar nereye gitti?
Ben şu öndeki
Loadout'lar daha şimdi atılıyor.
Oğlum attı attı. Normalde şu dibimizde vardı. Kayıplardı ama şu an.
Moving here.
Abi silahları çeksek mi ne yapsak? Ya harcadık parayı da.
Bende dokuz bin var da. İyi yaş.
Çok yaş. Ama bende de on bin var üzerinde.
Bu, bu, bu şeye de gidelim.
Abi loadoutlar.
Buradan da bir U A V alalım.
Bu marketten mi?
Hı hı.
Our U A V is
Allah
Lan.
orbiting the area.
kahretmesin. Abi arkamızda adamlar var.
Adamlar şurada abi.
Geliyorlar geliyorlar bize doğru muhtemelen.
Aha.
Çatıdan karşılayacağım onları.
Ben aşağıdayım abi.
Ben de aşağıdayım. Gel Emre yapalım.
Gördüm adamları.
İşaret. Gördüm.
Olumsuz.
Şu duvarın arkasındalar.
Friendly airstrike in the A O.
Adam bir de üstüne çıktı.
Gördüm.
Birden attı. Hayırdır kardeş nereye kaçacağım?
Ben attım precision'ı.
Biri düştü.
Orada bir tane daha var. Orada bir yerde.
Aldım ya. Aldım aldım.
Bir tane aldın sen. O yukarı çıkan değil.
Tamam sen de al.
Hayır, onu onu vurdum ben.
Yukarı çıkanı ben düşürdüm ama.
Aynı, aynı kişiye sıktık abi.
Bunda bir şey yokmuş zaten.
O yeniymiş büyük ihtimalle.
E buradaki adam nereye gitti? Sen nerede düşürdün Emre adamı?
Ben burada işte bunu düşürdüm.
Oğlum onu, onu ben aldım oğlum o adamı.
Ha, sen başka bir tane daha mı düşürdün Emre? Umut şey. Umut ne ya? Ya üçümüz de aynı adama sıktık işte. Burada bir tane daha vardı, onu demek istiyorum.
Hayır abi sen başka adama sıktın.
Ya abicim ben şu adama sıktım. Aha şu tepedeki.
Sen, sen Prison'la vurdun ya abi birini.
Ona sıktım işte.
Prison'ı, hayır Prison'ı buraya attın abi.
Precision'ı ona attım.
Buradaki adama attın.
Güzel kardeşim. O adam çıkıp yukarı koştu.
Kaç kilim var Mehmet abi?
Bir.
Bende de bir var abi. E ben adam vurmadım. Şimdi bunu vurdum.
Tamam Emre ben vurdum bunu diyor.
Hayır.
Ne bileyim bana yazdı, eliminated falan bir şeyler bir şeyler.
Ha, sen adamı bitirişini sen yaptığın için yazdı.
Ya neyse.
Burada var mıdır U A V şu markette? Oradan mı geldik biz?
Evet. O zaman bunun bir tane arkadaşı var, onu diyorum ben de işte. Burada iki kişi vardı çünkü.
Ya da inecekler birazdan buraya. Şeyden, Gulag'dan çıkıp.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Alana gitmemiz lazım ya.
Ne diyorsunuz?
O değil de şey nereye kayboldu ya?
Ne abi?
Loadout drop. Uçtu gitti amına koyayım.
Abi yönümüzü hatırlayıp o yönde ilerleyip yani şu öndeki or- orman arasında var biliyorum da. Düştü de. Neresinde acaba?
Maske alayım mı size?
Bende var maske.
Bende var.
Şey aldım. E, Ultra'dan aldım buraya double.
Bende var.
Aa. İkili. Dur onu da al.
Al al double al. Öbürü hemen ölüp gidiyor şeyin içerisinde.
Double dediğin şey değil mi? Altın olan.
Hmm.
Aa burada loadout gördüm. Buldum. Atış mı var diyecektim de. Şu otların sesi sniper sesi gibi ya.
Safe'de mi ki ya ben?
Susturuculuğu gibi değil mi?
Enemy U A V overhead.
Anam.
Ee, bir U A V açtılar oğlum.
Hızlı ol.
Aslında kanka sıkıntı yok. Ben loadout'u çektim.
Çek Emre, ben koruyorum. Çek. Sağa sola bakıyorum. Çek sen de abi. Çektin mi?
Hı hı.
Koruyun beni abi şimdi.
Your team has entered the safe zone.
Your team is entered the safe zone. Hadi kaçalım.
Nereye gidelim? Araba geldi.
Araba geldi.
Yön.
Önümüzde kırmızı. Şurada bir yerde. Şöyle gitti.
Kaçtı gitti gitti.
Önce Loadout'a geleceklerdi, gittiler.
Şurada adamlar.
Çok ortadayız ama.
Friendly airstrike on the way.
Nereye attın peki bunu?
Şuraya attım.
Düştüler mi?
Ha solda.
Yok.
Bak ş- şurada adam.
Baba baba baba.
Adam indi şuraya. Adam indi şuraya.
Nereye?
Şuraya.
Longbow three one, target acquired. Strike inbound.
Oğlum prisonları boş. Niye harcadınız ki?
Bir şey olmaz.
No hits. Go again.
Bence Mehmet abi sevk alana geçelim.
Mehmet abi gel bir şu çimlerin oradan, yeşilliklerin oradan. Adamlar burada. Bak kırmızı şey attılar. Ne o?
Loadout çekti bak.
Ee, loadout drop out çekti.
Friendly precision airstrike inbound.
Enemy soldier incoming.
Araya, arana dolu diyor ya. Basamıyorum. Şaka mısın abi ya?
Çektiler abi.
Şey yapmadı biliyor musun?
Soldan gidiyorlar abi.
Çok ses yaptık.
Mehmet abi komik bir şey söyleyeyim mi sana?
Sola indiler.
Heh.
Hava, sağ, hava sahamda ananı
Şuraya.
Ananı sikim, o ne lan?
sikeyim. Flash attı birisi.
Buraya nasıl attı lan onu? Aa, dibimizde birileri var.
Çektim birine.
Bana gel. Bana gel.
Temizledin mi Mehmet abi?
Bas shield bas, ben alacağım şeyi.
Shield basıyorum.
Karşıdakiler gelecek. Karşıdakiler gelecek. Çabuk ol. Aha soldan bana sıktı.
Mehmet abi shield bas.
Gas is inbound.
Aa, sniper var onda.
Marking new safe zone.
Gel şöyle sola gel. Mehmet abi
Güzel çıktık buradan. Güzel çıktık.
Bir dakika abi.
aşağı gelin ya, kaçalım.
Bir dakika abi, bir dakika. Basmam lazım shield'ı.
Adamı gördüm. Shield'ları kırık.
Abi s- koruyun beni, ben kaldırıyorum kendimi. Sıkıntı yok.
Nerede o? Ya nasıl ya?
Oğlum bu adamlar nasıl biliyor benim orada ayağa kalktım? Benim oraya mı izliyorlar?
Bu bir dakika.
Adamlar
İzliyor abi, izliyor. Bu adamlar, yemin ediyorum hile var bu adamlarda ya.
Evet. Ben çünkü bunları izlerken bilgisayar takıldı.
o sniper var ya. Bir de ona şey yapar.
İzliyor abi. Ayağa kalktım biliyor adam, izliyor.
Sağ sol Zeki.
Sağdan gidelim fark etmez. Sola gidelim fark etmez. Senden gidelim tamam sola gidelim.
Sağa gidelim fark etmez. Sola gidelim fark etmez. Senden gidelim fark etmez.
Oğlum adam oradaydı. Sıksana. Aldım birini.
Ben de aldım.
İyi o zaman beraber aldık yani.
Yukarıda ha, şurada.
There is no one left to fight.
Bu kadar.
Aferin güzel.
Stand by for redeployment.
Mehmet abi biz çıktık.
Tamam ben bekliyorum hala.
Emre altımızda var.
Çocuklar bir.
İki tane de araba var. Ne diyor?
Buna inelim o zaman, hadi gel. Loadout'u çekip arabaya binip, araba da var.
Siz emin misiniz ya?
Bak. Bak görüyor musun?
Adam mı var?
Yok lan yok. Daha deminki çocuklar.
Oğlum onlar olduğunu nereden biliyorsun oğlum?
Kamyonlalar oğlum.
Ne alakası var oğlum? Orada kamyon olamaz mı?
Şöyle yapalım.
Çıkabilir
Gel şuna gidelim. Diğerine gidelim.
Emre orası kalabalık. Orası daha çok kalabalık. Gitme.
Değil oğlum. Millet bak burada çatışıyor, gördün mü şu köprüde?
Squad mate has been cleared for redeployment.
Ya bıraktılar beni.
Evlere kaç. O zaman Mehmet abi bekleyelim. Bak biri buraya indi.
Moving here.
Ben de ona inelim diyorum.
Ben gidiyorum.
Onun adam var şurada.
E, İbne ben sana demedim mi ya? Ya gel arkadaki odaya dönüyorum ben.
Moving.
İki tane araba var. Gerekirse buradan çıkarım ben. Sen havada bekleyin siz. Siz havada bekleyin.
Bir şey var mı diye bakıyorum ama gene buralarda sanki ateş var.
Var
Çatışıyorlar,
Var var.
orada.
gördünüz mü?
Loadout neredeydi Zeki?
Ya ben yine
Burada abi.
Olduğun yerde mi? Geliyorum.
Evet.
ben iniyorum loadout'a.
Aldım. Aldım. Korunun sizi gelin. Çekene kadar. Gel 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 gel. Bu tarafa doğru dönseydim keşke. Biz Gulag'dan çıktık.
Ne yapıyoruz?
Enemy U A V active.
Niye şeyle çıktık ki Gulag'dan biz? Pompalılarla.
Bence bu arabayla gidelim mi?
Pompalıya girmemiş miydiniz?
Yok.
Gas is moving in.
Adam var burada.
New safe zone located.
Biliyorum her yerde adam var. Şurada da var abi.
Abi bu adamlar önde burada.
Shield'ları yok. Bizim mermimiz yok bu arada. Çok sıkmamak lazım.
Evet. O yüzden keşke yerimizi hiç belli etmeseydik.
Adamlar U A V açtı oğlum. Yerini belli etsen ne olur. Ha öldü adam benim vurduğum. İşaretledim. Onlar buraya gelecek.
Gidiyorlar ya. Şuradalar. Gördün mü?
Ha içeri girdiler.
Arkamızdan gelirler beyler.
Mermimiz yok.
Mehmet abi.
Hı.
Güzel bir alan yapmamız lazım.
Enemy U A V overhead.
Şöyle geçelim. Loot yapmamız lazım abi. Mermi yok.
Bir tane munition,
Arkaya doğru gidelim diyorum.
Atış geliyor.
munition box olsa. Adam indi abi sol tarafa.
Gas is inbound.
Sol derken.
Güzel mermi lazım.
Ya geçti.
Ses geldi.
Your team made it to the safe zone.
Mehmet abi şu eve girelim. Önümüzdeki eve girelim.
Adam var.
Adamlar burada abi, sesler geliyor.
Lan siz misiniz ya?
Yo abi, yabancı sesler geliyor.
Evet.
Gel abi. Üst kata bakıyoruz.
Oo.
Üst kat temiz.
Para var lan adamda. A R mermisi toplayın.
Sniper var. M dört var ya. Oğlum yakın, bu evlerin birinde bir adam var ha. Abi seslere göre tam şu önümüzdeki evdeler. Bundalar bence. Çünkü kulaklığı çevirdikçe ses o taraftan geliyor.
Bana da öyle geldi şu anda. Ka oralar oralar oralar.
Gas is Get to the new safe zone.
Bomba atalım mı abi önce?
Target area marked.
Bomba.
Çünkü adam, adam geliyor arkadan.
Geldi abi.
Shield basın, koruyorum.
Mermim yok. Buraya bir bomba da bizi indirirler ha.
twenty-five are still active in the A O.
Şuraya ateş edin. Tam şuraya ateş edin.
Mermi bitti ki anasını satayım.
Aşağıyı kontrol ediyorum.
Gas is moving.
Emre sen Mehmet abi atış desteği ver.
Ben mermi bakıyorum.
Head to the safe zone now.
Adamlar geliyor gördüm. Çık merdivenden.
Bölge geldi.
Altımızdalar adamlar.
Şuradalar.
Kapıdan kapıdan çıkalım mı?
Üst katta adam şurada.
Sağdan şuradan adamlar çıkıyor.
Alan geliyor.
Sağ taraftaki binada adam var abi. Ben atlıyorum aşağıya.
Attı abi. Bir tanesi de önden koştu.
Gas is closing in.
Aldım.
Relocating the safe zone.
Aldım.
Burada da adam vardı.
Evet biliyorum. İyi misiniz?
İyiyim, üst kattayım.
Of serse mermi var.
Burada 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 burada. Kapının arkasında.
You're nearly done.
Hani nerede abi?
Neredeydi?
Aşağı atladı pencereden. Arka pencereden aşağı atladı. Bende elli tane self var abi, alın.
You've got gas moving in.
Mehmet, Emre gel Emre.
Advise you move to the safe zone now.
Bir dakika.
Hı. Emre sen falan Mehmet abinin çantasından.
Aldım oğlum.
Alan geliyor.
Hazır mısın?
Bakarak ve sakin oynayarak gidelim.
Altta bir yerde büyük ihtimalle. Bak.
Nerede?
Emre arkanda, arkanda Emre.
Arkanızda abi.
Adam.
Kaldırdı mı kendini?
Devam et, devam et.
Shield bas.
La.
Emre kapıyı kapatma üzerime Emre.
Oğlum adam karşı evde o zaman. Şu an burada değilse.
Falan atın adamlara.
Lan
Hiçbir şey yok ki.
Gas is moving in.
bir Precision Strike falan olsa.
New safe zone located.
Var oğlum sende. Ben görüyorum.
Bende yok abi.
Emre.
Wolf'ta var.
Bende şey var. Prizm var.
Tamam o işte.
Tamam açayım kapıyı at. Aa, adam karşıda lan.
Bak karşı.
Safe zone. Advise you start moving.
At oraya.
Hava, hava muhalefeti atamıyorum, atamıyorum, atamıyorum.
Precision at. Precision at oraya.
Pri- Hava muhalefeti var.
Ah be, ben de onu düşürdüm ama.
Ha, solunda adam. Solunda, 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 solunda.
As. Zeki arkanda lan.
Oğlum ne arkamdasın?
Evet, solunda dedim ya.
Geç gördüm.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Adam ya.
Ground.
Vur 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 vur.
That is the win. Took what was yours and made them pay for it.
Adam gibi adam.